Aa, merhaba güzellik. Aa, ben başında. Sadece güzelsin ondan dolayı. Ha, ondan dolayı. <laughs> Teşekkür ederim. Eee arkada bak. Merak etme. Kim olduğumu sorma. Aa, aa. Ne oldu lan burada? Her yerde parçalar düşüyor. Ne oluyor? Hı? Sen bizi kurtardın. Teşekkür ederim. Sen benim hayatımı kurtardın.
Onu yesem.
Neyse artık bu kadar abartmayalım. Ne, benim büyük önemli işlerim var. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Neyse ben gidiyorum. Güle güle. O bir kahraman. Ulan sadece bir kahraman. Ne abarttın ya. Duyamadım. Yok abi bir şey yok. Tamam tamam. Bir daha duymayayım seni bu böyle. Neyse. Beş gün sonra.
Yüz tarafları da tamir edeyim. Sonra bitiyor. Kolum kırıldı.
Hmm, beş gün geçti. Acaba Göktürk robotumu tamir etti mi? Ee, Göktürk robotumu tamir ettin de sen niye baygın duruyorsun orada? Bayılmışsın gibi duruyorsun.
Yaparken kolum kırıldı.
Göktürk merdiven kullansaydın bari, merdiven. Neyse al bunu.
Burada merdiven gibi bir şey vardı. Onu kullandım.
Tamam. Neyse Göktürk ben gidiyorum. Görüşürüz.
Bay bay. Madem Kaan'ın robotunu tamir ettim, ben de bu robotu kullanabilirim.
Madem sen çıktık karşına. Niye bu kolu görünmez ya? Ne oldu? No, ne sandın? Al bunu. Hı. Aa. Ah.
Hmm. Sanırım öldü. Bir dakika. O ceset sahteydi. Hmm. Şimdi işini bitireceğim. Ve kimse yardımına gelmeyecek. Aa! Gerçekten özel gücünü kullanıyor şu an. Ah. Hayır. Ya yine mi? Al işte. Bir dakika. Göktürk'ün robotu sanki bende vardı. Di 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 di.
Hı?
Kaan'ın yardımına ihtiyacı var. Kaan'ın yardımına ihtiyacı var.
Tamam geliyorum.
Ha? O ses ne be? Aa! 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 İkiniz ha? Bir, bir şunun işini bitireceğim. Bunun tadına bak. Aa! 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 O neydi be? Ne robotmuş o da? Ha? Ne oldu bana? Hı, sağ ol Göktürk. Hadi bakalım git saldır onlara. Hadi gitsene, ne duruyorsun? Dur ya, sanki o ölmüştü. Golden Knight. Ne diyorsun oğlum? Al bunu. Aa, uçan tekme attı sanki.
Evet.
Göktürk sanki enfekte edilmiş gibi görünüyor. Yoksa iyi biri olur bu. Tamam, ben onun kollarını onu tutacağım. Sen de onu kurtar.
Tamam.
Zaten ben demirden yapıldım. Aa, aa bırak beni. Aa, aa. Göktürk gönder gelsin.
Tamam.
Lan niye gitmiyor bu? Gönder. Hı. Hey, sana bir şey soracağız. Hı? Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Rica ederim de sana ne oldu böyle? Sen nasıl böyle kötü biri oldun? Şey, size tek tek anlatayım.
Şey, dur lan. Dur. Aslında e, bir tane kocaman bir tane kolu uzun olan bir tane canavar geldi. Fakat o o en güçlüsü olan var ya. He, ne olmuş ona? O en güçlüsü e, onu yenmişti ama ben ölmüştüm orada. Bir gün o arkamdaki o gelmişti. Ne ben de bahsediyor, kaçmam gerekiyor yoksa ben de öleceğim. Korkak. Neyse sen anlatmaya devam et. Ondan sonra beni gizlice götürdü. İlk önce beni iksirle büyüttü. Ondan sonra bağırmayayım diye ağzıma bant yapıştırdı. Belki de bazı biri duyar diye. Ondan sonra zombi iğnesi gönderdi. Öyle oldu işte. Ha, anlıyoruz. Göktürk yola koyulmamız gerek. O canavarı yok edersek belki de onun enfekte ettiği cana- canavarlar da kurtulabilir. Hadi gidelim. Bismillah. Hadi gidip onu takip edelim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam, görüşürüz. Neyse ben de gideyim o zaman. Lan ilerleyemedim, pardon. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da bay bay.